Evet. Büyük büyük çiçeği nasıl yapsın çocuk?
Salyangoz yaptı.
<laughs>
Hem artı salyangoz artı
Çiçek yapamayınca Mehmet Efe salyangoz yapmış. Minik bir salyangoz. Aslında daha mantıklı salyangoz.
Sen elma şeker mi bu?
Gözlerini de yap onun.
Benim de.
İçeriği gösterir misin derken arkadaşlar çocuk kanalı ve bu çocukları gösteriyorum sadece.
Elma şeker mi o? Elma şeker o mu? Elma şeker mi?
Çünkü bir Cristiano Ronaldo gibi.
Oo, bak çok güzel bir çiçek yaptı.
Anneanne güzel yapmış.
O çok güzel.
Cristiano Ronaldo.
Neyse bunu elma şeker yap.
Laleye benziyor. Ne yapayım?
Elma şeker.
Tamam, elmalı şeker tabii ki de, bir dakika. Al bakalım. Bunu Ali Galip'e ver bozmadan anneciğim.
Doritos.
Hadi
Doritos.
Hayır, kendi evim değil zaten burası. Öyle bir şey yapmayacağım arkadaşlar. Çok güzel.
Annesi.
İkisi de çok güzel. Aferin sana Ali Galip. Evet, sizin için çiçek yapıyor Ali Galip.
Aferin.
Şöyle.
Karan burada. Karan dur lan böyle.
Ali Galip. Ha, oradan gösterebilirsin Ali Galip. Şu anda kamera seni çekiyor.
Güzel teyze Karan bunlardan fırlatıyor.
Anneciğim atma. Yanımda Buğlem arkadaşım var. Merhaba Buğlem.
Buğlem mi?
Ya bir dur, bir sakin ol.
Karan!
Mehmet Efe Karan deyip deyip duracağına elindeki oyun hamurunu al.
Ay, ama.
Hayır bak. Anneciğim bozulmuş bu.
Her yere döktü.
Ama sen
Kapatayım mı canlı yayını Karan?
anne
Canlı yayını kapatayım mı? Bağırma. Bağırma, atma. Bağırmıyorsun, atmıyorsun. Tamam mı? Atma. Fırlatma. Kapatıyorum.
kapatma.
Tamam, sus o zaman.
Ali Galip şu anda bir sürü gül yaptı.
Ali Galip seni görüyor kamera zaten. Sen niye buraya geldin? Oradan daha net gözüküyorsun.
Özel harekat.
Özel kart.
Piu.
Özel kart.
İstersen dur şunu sana çevireyim daha iyi görürsün.
Özel bir kart.
Piu.
Özel bir kartım.
Piu. Piu. Piu.
Özel bir kartım.
Piu. Piu.
Mehmet Efe umarım telefonumu devirmezsin.
Telefonu piti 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 pembe yardıma çarptım. Çarptım.
Karan dur, onları ezme, tamam mı?
Hilal yazmış.
Anne.
Kalp yapar mısın diyor Ali Galip sana, kalp yap diyor. Hemen yapıyoruz kalbimizi.
Tamam. Nasıl yapıyorum?
Ben yaparım.
Ali abi topu çek.
Ali Galip telefonu devirirsin. Ne yapıyorsun?
Anne ben ya burada gideceğim bakayım.
Efendim. Ali Şahin şimdi kalp yapılıyor.
Bana
Merhaba Yeşil. Hoş geldin.
Banya banya banya.
Oo, çok güzel kalp oldu.
Banya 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 mı?
Ne yapsın?
Kanat.
İttirme Mehmet Efe'yi. İttirme Mehmet Efe'yi.
Banya.
Ne yapsın? Bamya mı yapsın? Ne? Evet, çok güzel bir kalp oldu arkadaşlar. Mehmet Efe aferin sana.
Ben çok başarılıyım.
Anne.
İstersen bir tane
Hı.
insan yapar.
Ben şöyle bir kalp yapacağım.
Anne yapma.
Neden anneciğim?
Abi.
Ali Ali bana lazım.
Ali Galip.
Ah.
Ya Ali Galip.
Çöp adam yapıyorum.
Şıkta bak.
Evet, başka istekleriniz var mı arkadaşlar?
Şıktadım.
Hilal Su Kıvılcım. Teşekkürler.
Merhaba Melik, hoş geldin.
Silahım Allah'ım.
Minik mi?
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen.
Silahım.
Bizi takip edin.
Hilal Su.
Aa şunu bana bakma.
Ve benim de Buğlem diye bir arkadaşım var.
Ben bakmaya geldim.
Şu anda onlar Bayburt'talar.
Yok. Neden güneş bana bakmıyorsun?
Bayburt'a tayin oldular onlar.
Evet.
Ve bir tane erkek arkadaşım var. Adı Yusuf Saygılı.
Nasılsın Melik?
Oy, yolan.
Nasılsınız?
Hoş buldum yazmış.
Anne ben burada bakacağım.
Gel şöyle bak, buradan gözüküyor.
Yolan. Yolan.
Gösteremiyorsun ki, biraz daha geriye kaydır elini. Mehmet Efe'ye doğru çek elini. Ha. Şimdi göster uzaktan, aferin.
Bu ne lan?
Söylenmedi hiç sana layık düşler benden önce tutsak yüreğim.